Bulunduğumuz yer Değirmendere Malta Şelalesi'nin hemen biraz üst tarafları, yukarısı. Biz şu anda Karacadağ Eskiköy yönünden geldik buraya. Burası biraz sonra yaklaşık buradan 50 metre 100 metre kadar aşağıda Malta Şelalesi. Bu derede, o dereyi besleyen, şelaleyi besleyen dere diyelim. Yazın aynı şekilde akıyordu böyle. Şimdi havalar serinledi ama henüz yağışlar olmamasına rağmen bu kadar güzel suyun olması gerçekten bizler için, doğa severler için, yaban hayvanlar için çok güzel bir şey. Böyle bu yolu devam ederek Malta Şelalesi'ne, oradan da aşağıya devam edildiği zaman Tahtalı Barajı'na ve Değirmendere Köyü'ne ulaşabiliyoruz. Burası da az önce kaydını aldığımız yerin biraz daha aşağıları, derenin alt bölümleri. Biraz sonra bunun altında şelaleyi göreceğiz. Çok küçük bir şelale deniyor ama aslında çok küçük bir su, kaya üzerinden su akıyor ama manzara olarak güzel. Yazın gelip orada yüzebiliyoruz. Yüzen arkadaşlar oluyor. Bugün bilmiyorum yüzenler olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Şimdi önümüzdeki günlerde grubumuzu getireceğiz buraya, büyük grubu. Onlar da buraları görecekler. Evet, insanlarımız biraz da temiz olabilse, çevreyi kirletmese, getirdiklerini götürebilse geriye. Görüyorsunuz her taraf maalesef her taraf insan atıklarıyla dolu. Evet. Yapacak bir şey yok. Eğitim. Oradan da yine dereye bir başka pınar çıkışı var, kaynak. Kaynağı.
Çınar ağacı zamanla ne duruma gelmiş, kökleri, gövdesi. Evet, yaban sarmaşıkları. Şelaleye Karacadağ yönünden geliş burası. Şöyle izlediğimiz zaman yolu. Burası Tahtalı Barajı'na doğru inen yol. Karşısı gördüğümüz kayalıklar, kanyonun üst duvarları. Buradan ileriden sağa dönüyoruz ve Değirmendere yönüne doğru gidiyoruz. Burası şimdi şelale giriş yeri oluyor. Yoldan aşağı sola indiğimiz zaman buradan. Evet, şelalede misafirlerimiz geliyor.
Şu anda çıkıyorum.
Şelaleyi izlemişler. Nasıl bulduk şelaleyi?
Şelale çok güzel.
Temiz.
Harika bir şey bu doğanın en güzel yerlerinden birisi oluyor.
Evet.
Pazar günü de buraya geleceğiz.
Yazdan daha da güzel olmuş.
Pazar günü buraya grup getireceğiz. Tahmin ediyorum hepsini bir denize sokar çıkartırız buraya. Yani deniz diyoruz şelaleye.
Su. Tamam, anladım.
Hepsi şöyle bir rahatlasın diyoruz.
Evet, şöyle bir yakından görelim şelaleyi. Hiç görmedik, bir görelim. Aa, ne güzel, kimse yok.
Evet Ercan, nasıl buldun? Yazın böyle bulabilecek miyiz burasını?
Pazar günü gireriz.
Pazar günü inşallah hava böyle olsun.
Evet.
Şuradan.
Hava güzel pazar günü hocam.
Şu yukarıdaki soldaki kayadan aşağıya cumburlop. Çok güzel su ya, pırıl pırıl. Evet. Evet, Malta Şelalesi'ndeyiz. Dönüş yolundayız. Keşfimizi yaptık. Dönüyoruz. Bilgileri grubumuza iletiyoruz.